Dostlar, Bolu'ya <laughs> mola vermeye gelmiştim. Bakın kimi gördüm, kimi yakaladım. Tanju Akdoğan. Selamun aleyküm.
Selam.
Ana reis tozuttum mu ya?
Senlik bir durum yok ya reis. Bundan sonra kafayı kafayı bu tarafa çevireceğim.
Başkanım kusura bakma.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim başkanım. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyi vallahi canım, hoş geldin.
Merhaba abicim.
Merhaba abi. Ne var ne yok?
Ta otobandan döndüm geri geri geldim ya şuradan.
Allah'ını seversen.
Vallahi billahi ya. Senin arabayı gördüm.
Nereye gidiyorsun?
İstanbul şey başkanım Gebze.
Bu ne abi? He.
Bu askeri.
Ha, üstüne bir tane taksi tabelası. Onu gri yapıyor. Öyle mi?
Ay maşallah başkanım, kazasız belasız inşallah. Ne zamandır bir göreyim göreyim diyordum. Bir nasip olmadıydı. Sonunda gördük.
GoPro. Başarılı.
Abi çekici blok çekiyoruz ya biz de. Ne yapıyorsunuz abi şimdi? Temizlik yapıyorsunuz herhalde. Tanju abi çekiyoruz ama abi. Şöyle millet abi temizliği görsün abi. Nasıl titiz olduğunu görsünler.
Telif hakkı o.
<laughs> Ama abi maşallah ya maşallah.
Vallahi billahi ya. Neyi? O muymuş?
Kulaç mamba abi, zehirli yılan. Kara yılan. Abi isteğiniz arzunuz var mı?
Abi canını sağ ol, Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet olun abi. Abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Size kolay gelsin abim. Hayırlı işleriniz olsun.
Yok senin abim de pazartesi ben.
Eyvallah abim. Hepimiz abi cümlemize inşallah. Eyvallah abi.
Satıldı abi. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun.
Aynen.
<laughs> Evet dostlar, bendeniz Los Angaras Oto Kurtarma. Neredeyiz? Volkars'tayız arkadaşlar. Otonomideyiz. Ee, Corvette'mizi alacağız şimdi İstanbul'a, yeni sahibine doğru geçeceğiz inşallah. Çekicimizle geldik. Başkanım burada. Bize eşlik edeceğiz. Arabamızı alacağız inşallah. Başkanım Atlıhan'la, Atlıhan'la sizin değil mi başkanım?
Atlan bizim abi.
He.
Atlan Volkars.
Atlıhan'la Volkars. Zaten otonomide arkadaşlar, yan yana. Otonomiyi bilirsiniz. Şöyle göstereyim bir. Ankara'nın en büyük oto galeri sitesi arkadaşlar. Her türlü araba burada var arkadaşlar.
Abi bir çekici araba
Şimdi Corvette'mizi alacağız arkadaşlar. Yeni sahibine İstanbul'a götüreceğiz inşallah. Volkars Galeri ee, Corvette satılmış arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Ee, Volkars'ta hep tabi böyle şekilli şüküllü arabaları var abi. S iki binler, Subaru'lar, ondan sonra Corvette'ler, B M W'ler, Mini Cooper'lar, daha içeride bir sürü arabalar var. Durum böyle dostlar. Evet dostlar, Bolu'dan herkese selamlar. Ee, kardeşim Ali ile beraber İstanbul'a doğru gidiyoruz. Şu an Bolu Highway'de çay molası verdik arkadaşlar. Buyurun çay içelim beraber inşallah. Ee, Corvette'imiz aracının üstünde, bizim aracın üstünde İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ee, yolda pek video çekemedim arkadaşlar. Ee, sabah orada çekerim bir de. Şimdi Corvette'imizi götürüyoruz. Ee, yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun buradan inşallah. Araç sabahleyin yeni sahibine indireceğiz. Volkars aracı satmış. Ee, biz de götürüyoruz arkadaşlar. Kardeşim de beraber gidiyoruz. Kardeşim de ben gibi saç ektirmeye gidiyor inşallah. Bizim Ali'nin de saçlarını ektireceğiz arkadaşlar. Zaten benim saç videosu da ayrı gelecek. Ee, muhtemelen bu ay için atarım onu arkadaşlar. Bayağı uzadı çünkü. Önceki sonraki olay, baştan itibaren. Daha arabayı bile boyatmamıştım o zamanlar yani. Ta baştan itibaren komple atacağım arkadaşlar. Yani ee, bu ay için atarım, mutlaka bildirimleri açın. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bolu Highway'den herkese selamlar. Corvette.
Bizim Bolu'nun sağlam çekicileri de burada.
Evet.
Başkan vlog çekiyordum da dedim burada da çekeyim.
Yapmışsın abi.
Bu Sezer kardeşimiz.
Oo, Los Angeles gelmiş ya. Hoş gelmiş.
Eyvallah. Kaydı başta alıyoruz ha.
Tabii.
Hoş geldin abi.
Başkanım. Ne yapıyorsunuz? Abi seni daha önce hiç görmedim ya.
Erol abi nasıl görmedin ya?
Oo, o en
Vallahi hiç
Senelerin adamı.
Bu
eskileri.
görmedim Erol abi. Doğrudur, doğrudur.
havalarda geziyor abi. Uçar oto kurtarma bu.
Ama geliyordum da hani Erol abi hiç vallahi hiç görmedim.
Erol abi senelerin adamı.
He.
En eskimiz.
Abim senin araba hangisi?
Ducato.
He iyi. Ha uçar oto kurtarma.
Şu benim arabayı da çek be.
Çekelim reis. Ali <laughs> Master mı?
Rezil olsun. Erkan abi bizim İban numarası da altına bir tane.
Master mı?
Monster abi.
He.
Abi izlenmem düşer çek.
Abi seyircilere söyleyecek bir şeyim var. Çevirir misin bana kamerayı abi?
Dur abi. Alo.
Master iki almayın. Master iki pişmanlıktır.
Efendim Can abim. Sağ ol abim benim.
Pişmanlıktır. Gidin Dodge alın, Master iki almayın.
E, abim estağfurullah olur mu?
Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi kardeşim.
Tamam abi.
Ciddi diyorum. Allah'a emanet, görüşürüz.
Hemen abi müsaade.
Kaydı aldı mıydın sen?
He, he, kayıtta kamera şu an.
Ha, YouTube'a atarsan ben takipçiyim zaten senin.
Şu an telefon kayıtta. Çekim yapıyor.
Tamam.
Master iki almayın diyorum kardeşim.
Master.
Master iki. Bayramda üç gün çalıştım. Dördüncü gün yatak çakar mı arabaya?
Şeye çalışıyoruz diyor ne arabaya?
İki ay emdiğim süt burnumdan geldi ya. Vallahi Ducato alın.
Peki Master üçler nasıl?
Dali alın. Master üçler güzel araba.
Master üçler.
Sus kardeşim.
Onda da Master iki var.
Abi zaten bu işin ilmi Master, Ducato, Dali.
Evet.
Gerisi paklamaz bize.
Bu ne hacı la, boya mı akmış lan?
Abi ben akıttım onu ya.
Şunu da çeker misin abi? Şunu Harun'u da çeksen.
Aman onu çekme ya.
Sarılıyı sarılı. Sarılıyı çeksene abi. Bir, bir şey söyle abi.
Çekelim başkan.
Acaba bu Dali üç bin mi? He?
Dali üç mü?
üç bin motor.
He yok başkan iki nokta üç ya. Bizimki eşek spek. <laughs>
Bu Bolu'da oto kurtarmanın
Rampayı boş dolu altı.
Rampayı mı?
Tüneli boş dolu altı.
Hangisiyle? Bu üç bin mi? üç bin gider başkan ya.
Ya Enes.
dört ton.
Araba üç bin ya. Araba üç bin.
reklam yapabiliyoruz mu abi?
He?
Reklam yapabiliyoruz mu?
Sıkıntı yok, yap başkan.
Güvenilir oto hizmetinin tek adresi Harun Oto.
Ankara'daki çekicilerin reklamını yapmıyorum da başkan, Bolu önemli değil.
Harun,
<laughs>
Harun Oto'yu aramadan kesinlikle geçmeyin. Kavurmacı Burak da yemek ısmarlayabilir. Müşterilerimize böyle hizmet var.
Bolu Highway'deyiz. Kavurmacı kim hacı?
Kavurmacı Burak.
Burak akrabası mı oluyor ne bu?
Harun dayısının oğlu.
He. Yani müşterilerine şey mi ısmarlıyor yani?
Tabii müşterilere yemek söyler.
Kavurma mı ısmarlıyor?
Arabamızda kahve ikramımız, su ikramımız, her şey var. Harun Bey bakar mısınız be? Canlı yayındayız şu an, bir gelir misiniz?
Lan müşteri veli nimet.
Ne?
Buldum mu götüreceğim. Kancayı taktım mı iş bitti.
Başka müşterilerine sen şey mi ısmarlıyorsun? Kavurma mı ısmarlıyorsun?
Kavurma, pilav, çay, kahve hiç sıkıntı yok.
Arabada kettle metal var mı?
Yok, yok o.
Her şey. Bende var abi o hizmet.
Var değil mi?
Sağ, sağ kapı çok rüzgar aldığı için mecbur ketilin buharıyla ısınıyor.
Abi bunda bir hizmet var, bir göreceğiz.
Abi gel görsün seyirciler.
Müşteri
Arabayı bir görsün.
Görmesin
Bir
müşteri varsa hemen
abi.
gel abi bak yani.
ayarlar.
Master iki.
Bizden mi Erkan abi yok.
Master, Master iki pişmanlıktır.
<laughs>
Kesinlikle. Ha bana kötü.
Bak kendin kullanıyorsun, kendisi tavsiye ediyor ama adam bak harbi harbi söylüyor.
Ama bir de şu Master ikiye bak Erkan abi gel.
Adam harbi harbi söylüyor bak.
Bir de şu Master ikiye bak.
Alihan
Bir benimkine bak.
Yani bu Allah Allah'ın lütfu da bu Allah'ın cezası.
Oto Kurtarma.
Abi kapısı dökülüyor, yarın cıvatayla söküyor.
Niye hacı, ikisi de Master iki ama birimli bakım şey, birisi bakımlı birisi
Onunki yıkık abi.
Ha, ha, he, Harun Harun'un dediği gibi.
şey mi, bakımsız mı?
Birisi Allah'ın lütfu, biri Allah'ın belası. <laughs> Birisi at, biri eşek hesabı.
Evet dostlar, buradaki arkadaşlarımız da e, Bolu'nun sağlam hani çekici tayfası. E, Bolu Highway'de her zaman bekliyorsunuz değil mi hacı?
Highway aynen abi.
He, Highway'de. Geçen geldim hacı on, on, on yedi tane saydım lan.
Kampanyalar devam ediyor. Hafta sonları abi o ya. Aynen yetişmiyoruz çünkü.
Hafta sonları değil mi? Bugün de tatil dönüşü, hani yirmi dokuz Ekim tatili vardı.
Araba çok kalıyor.
Tünel ondan kalabalık değil mi?
Aynen. Çok kalabalık olduğu için yetişmiyor yani.
Aynen. Şimdi bakalım biz e, arabada, şimdi arabayı da kamyon yaptık ya.
Gidiyoruz.
E, hacı F S M'den de şey yapamayacağız. Şimdi bakalım şeye yetişebileceğiz mi hacı vapura?
Ve bakalım.
Adam adam bulu, buluruz oradan karşıya geçip veririz.
Arkadaşlar bak, işe yetişemediğimiz için işe yetiş
Yok başkan, benim kendim geçmem lazım.
He.
işe yetişemediğimiz için Los Angeles bile gelmiş yani buralara kadar.
Yani.
Siz de çekicinizi alıp gelin.
Değil mi? <laughs>
Burada çok iş var.
Hacı Bolu patlamış diyorlar hacı çekici konusunda, öyle mi?
Abi.
Patladı abi aynen.
O.
iki yüz beş tane var. iki yüz on tane
Değil mi?
Sabit.
var.
iki yüz beş tane.
Har, Har, Harun diyor ki yatıp kalkıyor bir tane daha gelmiş.
Peki Bolu'nun şeyi kaç? Hacı nüfusu kaç?
yüz kırk bin abi.
Nüfusu yüz kırk bin.
yüz kırk bin iki yüz.
Çekici iki yüz beş tane çekici var.
iki yüz tane çekici var. Mahalle başı iki tane.
Ankara'nın üçte ikisi kadar mı lan? Öyle bir şey herhalde.
Hemen hemen aynen.
Ha mesela bayağı var la.
Ankara'da
Bolu da doyuruyor abi.
Ha. Bolu daha doyuruyor değil mi hepsini?
aynen. Bu otoban olmasa bittik.
Ya Allah Allah ee, hacı herkesin şeyini verir
Bir nasibi veriyor.
Aynen.
ya.
Nasibi rızkı veriyor.
Ya nasibini masibini verir. Dostlar, istikamet İstanbul. Ee, arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden de.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah hocam.
Evet dostlar. Şu an neredeyiz arkadaşlar? Otobanda dinlenme tesisinde mola verdik. Abi şöyle söyleyeyim tek kelimeyle. Kırmızı Corvette. Abi araba dikkat çekiyor ya. Yemin ediyorum dinlenme tesisine giriyorsun. Araba ee, şu cam şurası açık olduğu için kapatamadık camı da mecbur poşet koyduk. Hani soranlar olursa hani su girmesin diye içine. Müşteri memnuniyeti bizim için önemlidir arkadaşlar. Ondan dolayı öyle koyduk. Hani yanlış anlaşılmasın. Abi araba öyle böyle değil. Acayip dikkat çekiyor. Önüne gelen bakıyor, fotoğraf çekiyor. Yani ee, her yerde çekim yapamıyorum. Hani insanlardan çekiniyorum lan abi falan gibisine bu. Ondan dolayı ama makine canlı abi. on numara. Bizim makine de canlı değil mi?
Evet dostlar, an itibariyle İstanbul'a girmiş bulunmaktayız. Her zaman F S M'den geçiyorduk ama bu sefer üçüncü köprüden geçeceğiz inşallah. üçüncü köprüden de geçerken şöyle bir video çekeyim dedim. İlk defa geçiyorum ben de üçüncü köprüden. Birader sen de yeni geçiyorsun değil mi? Hadi canım. Sen ne zaman geçtin la birader? Yola giderken mi geçtin sen de? Vay be. Corvette'de bile üçüncü köprüden geçiyor la. Dostlar geceyi otelde geçirdik. Ee, yorulduk biraz tabi. Üçüncü köprü bizi yordu. Araba emanet olunca tabi ikide bir hani camdan çıkıp çıkıp arabanın içine bakıyorum. Neyse şu kahvaltımızı yapacağım şimdi. <clears throat> Artık Maslak'a gideceğiz. Maslak'ta arabamızı teslim edeceğiz inşallah. Ondan sonra akşama kadar biraderin yanında bekleyeceğiz. Evet dostlar, zamanın İstanbul'dan herkese günaydınlar. Bendeniz Los Angeles Oto Kurtarma. Arkadaşlar dün gece otelde kaldık. Akşam fazla çekim yapamadım. Çünkü e, biraderle geldik. Onun eşi vardı, benim eşim de vardı. E, zaten akşam ara ara çektim. Hani güzel video çıkmıyor karanlıkta. Şimdi e, yeni aracı şey Corvette'imizi yeni sahibine teslim edeceğiz arkadaşlar. Tabi o arada video çekmeyeceğim. Hani çünkü sahibini tanımıyorum. E, aracın zaten plakalarını söktük. E, şu otelde kaldım arkadaşlar. Özellikle bu taraftaki camı istedim otelciden. Yani e, her saat başı camdan kalkıp arabaya baktım. Sonuçta hani emanet malımız. Onun için şöyle bir de kapak fotoğrafı alayım. Onun için arkadaşlar Emanet abi, emanet. Onun için aracımızı şimdi götürüp teslim edeceğiz inşallah. Sizin için en iyisi, en özeli V I P taşımacılık Los Angara's Oto Kurtarma. Evet dostlar, İstanbul'dan herkese selamlar. Ee, akşam oldu arkadaşlar, saat altı altı buçuk gündüz e, video çekemedim. Şöyle video çekemedim arkadaşlar. Ee, şimdi sabah dokuzda benim birader saç ekimine girdi. Biz de sabah dokuzda müşteri, hani arabayı, Corvette'i müşteriye teslim ettik, yeni sahibine. Ee, şimdi saç ekim işlemi de öyle kısa değil arkadaşlar, uzun. Çünkü ben de yaşadım. Sabah dokuzda giriyor, akşam altı altı buçukta bitiyor. Zaten şu anda saat altı altı buçuğa geliyor. Şu an bitti, bitecek e, tam onun da saçı. Dostlar, e, biz de o sırada tabii İstanbul'u gezdik. E, Gayrettepe'den metroya bindik arkadaşlar. Haliç'te indik. Oradan Eminönü, Ayasofya falan gezdik, dolandık. Tekrar Eminönü'ne geldik. Bir balık ekmek falan affedersiniz yedik. E, ya ama İstanbul gerçekten arkadaşlar gezmeye doyul, e, yani doyun, doyulması zor bir yer. Yani her taraf tarih arkadaşlar. Ee, yani biz sadece bir gördüğümüzü söylüyorum. Yani daha Topkapı Sarayı'na falan giremedik yani dostlar. Yani gerçekten her taraftan tarih fışkırıyor. Yani e, buraya şöyle bir iki haftalığına geleceksin ki doya doya gezeceksin abi. Anadolu yakası, Avrupa yakası falan. Biz hani Avrupa yakasında öyle bir dolandık ettik falan. Bizim gördüğümüz bunlar yani. Ee, şimdi biraderin işi bitiyor arkadaşlar. Buradan çıkacağız inşallah. Dönüşte de bir iki arabamız var. Onları alacağız Allah'ın izniyle. Oradan artık e, Ankara'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. E, muhtemelen gece Ankara'ya varırız diye düşünüyorum dostlar.